Gel Burak, bunları al.
Beyaz abi ben şimdi ne yapayım?
Oğlum şunu tüfek koşuyorsunuz ya, Allah Allah.
Evet abi, ne
Hazırlanıyoruz ya şu anda.
Kaç kişi?
Ege gel buraya gel.
Buradakilerin hepsi var işte.
Ee,
Abi beni istersen sayma ya, ben çalışamadım.
Yavaş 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 giydiriyorum. Ha?
Beni istersen sayma abi ya, ben çalışamadım.
Abicim gel sen söylenenleri yap zaten yaparsın.
Tamam o zaman.
O değil de.
Alo.
Çok şekil olduk ya.
Efendim?
Geliyorum.
Tamam. E, emniyet amiri hazır mı?
Kaçman da var. Patlamaz.
Bana bak, önündeyim değil mi?
Hazırsın, süpersin. On numara.
Araca çekiyorum Özgür, geri
Özgür abi.
Çek çek.
Tu, Özgür bu arada emniyet amiri hazır.
Hazırım ben.
Onu da alabilirsin.
Tamam, helikopter pistine gel.
Gerekli yere.
Tamam.
Özgür abi korumalar da hazır abi, yerlerini aldım.
Korumaların benimle bir ilgisi yok. Ben sadece şu an pilotlardan sorumluyum.
Tamam Polat'cığım. Korumalar
Havaalanının
Havaalanının şey basket sahasının tam tepesine indiriyorum abi, değil mi? Onaylayın. Tamam.
Paralel olarak indireceksin.
Paralel.
Havaya yaklaşma.
Evet, ba- evet başlıyor muyuz Özgür?
Bir saniye.
Gideceksek sivilleri getireceğim.
Tamam, bekle, şunları alıp geliyorum.
Şey, beyaz sivilleri örgütledim.
Beyaz abi bir şey sorabilir miyim ya?
Abi uyarı geçiyorum bir dakika.
saniye. Bir dakika, Boğaçan bir şey söylüyor.
yirmi sıfır beşte etkinlik Kavala'da başlıyor diyorum.
Tamam. Evet şimdi Eray hemen direksiyona geç abicim. Herkes kendi şeyini biliyor, aracını.
Bir de Kimin geleceği belli değil.
Oraya
Emniyet amiri mi genelkurmay mı?
İkiniz de aynı anda
Aynı, aynı helikopterde geliyorsunuz.
Aynen.
Beyaz abi gelelim mi?
Gelin abi,
Ben size gelin diyeceğim. Siz ge- geleceksiniz daha sonra.
Sultanım abi son bir soru soracağım. Ee, ben elma bahçesinin arka tarafından geleceksem yanlış yerden bindiler. Diğer taraftan binsinler.
Sen kimsin?
Ben Bahadır.
Bahadır'cığım.
Ben buradan direkt kalkıp mı oraya gideceğim yoksa dolaşacağım mı yani? Öyle denmiş bana.
Bak, Sen buradan kalkıp oraya gideceksin, tamam mı?
Direkt.
Sen, sen de mi uçaksın Bahadır?
Beyaz abi.
Hayır.
Şey dedim ben helikopter.
Ha, değil.
Baha- Oğlum bir susun lan.
Aracı biliyoruz değil mi?
Bir susun artık ya. Ee, Bahadır sen kalk deyin, geldiğince kalkacaksın.
Lades burada kal.
Oraya gideceksin, tamam mı?
Direkt. Tamam. Peki ya şey e, helikopterin burnu tesisat dükkanının oraya mı baksın diğer tarafa mı?
Kafanı çıkart.
Bak burnunu bakacağı yeri sana spotluyor.
Bak abi.
Turn out diyorsun, kafanı çıkartıyorsun. Kafanı çıkart sen de. Aynen böyle kal. Namluyu kesinlikle oynatmıyorsun.
Tamam.
Bak buraya bakacak diye spotladım.
Tamam.
Nasılsın asker diyorsun sen.
Gördün mü?
Gördüm.
Sonra ne tarafa gideceğiz? Konuşmayı nerede yapacağız?
Konuşma e, emniyet amiri biliyor, onu takip etsen. İniş yapıldı mı polisler?
Bizim takımdan yemeği olan bana atabilir mi?
Furkan sen misin?
Evet.
Atıyorum.
Furkan abi.
Efendim.
Bana daha sonra para alınacak değil mi?
Tamam tamam onu sonra hallederiz.
Furkan farklı araçtayız ya, ben atamıyorum.
Kavala helikopterini etkinlik
Tamam o zaman
Lades mi ismi?
Yani İslam maç açtınız siz ya.
Evet.
Etkinlik alanı oraya.
Kimse açmadı ya. Siviller açtı tamam mı?
Ha.
Hasan
Beyler, abi kusura bakmayın. Ee, Tulpar abi dedi ki beyler İstiklal Marşı falan açması yasak.
Tamam biliyoruz biliyoruz arkadaşlar, tamam bu konuyu uzatmayın, biliyoruz bitti.
Adamlar rol
Kimse şikayet bilmem ne edemez tamam.
Polisler yerini aldı mı?
Abi bu
Aldı aldı. Girin.
Tamam. Eray çalıştır, çok yakından gelme, tamam mı? Uzak gel.
Çalıştırırım abi ben de Bahadır. Pilot ç- e, motor çalıştırırım.
Yemekleri tekrardan bir kontrol edelim.
Bahadır, daha sen gelmiyorsun abi, biraz bekle.
Eyvallah. Tamam o zaman.
Abi bunlar benim yanıma indiler helikopterle, atayım mı aşağı?
Evet arkadaşlar, şu an etkinlik başladı.
Muhabbeti kes.
Beyaz abi geliyorsunuz mu?
Geliyoruz.
Eray tam arkamdan gel.
Mustafa silahını C T R L normal böyle tut.
Ee, yani benim park ettiğim yerin oraya park edeceksin. Tamam mı?
Okey.
Yerde bak, silahın yerde.
Şuna çarpı
Çantaya silah koyabilir mi? Benim şeyim yok D L C.
Dur koyun.
Tabucu sağ tarafında silah var, onu alsana.
Bekliyorum, hadi gelin.
Trolleyenin adını söyleyin ki.
D L C yok.
Alo.
Trolleyenlerin ismini söylüyorum. S K klanı. S K D L G ile.
Tam arkama doğru gel.
Selamun aleyküm.
S K.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Trolü kestiler şu an ama. Yani yani
Eray yavaşla.
Ha.
Tam birazcık daha yaklaş.
En büyük asker bizim asker.
Düzgün şekilde. Gel biraz daha.
En büyük asker bizim asker.
Biraz daha gel. Tamam.
Beni bekleyin abiler.
Tamam, dur. Dur.
Niye olur?
Motor kapat.
Lan ne yapıyorsun lan sen?
Sesim gelmiyor mu?
Dede dede şu dede geçelim buradan bak, adamlar bu beyaz çizgiden gelecekler.
Fatih abi.
Beyler
Abi Kajman'a yetişebilirsin şu an.
Hasan M K on sekiz
Evet arkadaşlar.
Hasan oradan çekil, bir daha uyarmayacağım, vuracağım seni.
şoför, Şoför hariç T S K'liler insin. Kapıyı aç.
Oradan çekil Hasan.
Tamam abi.
Şoför hariç diğer T S K'liler insin, sıraya geçsin.
Şey, E, Beyaz abi bize gelelim mi?
çok azaldı.
En büyük asker.
Bizi derken siz kimsiniz?
Şey paraşütçüler.
Paraşütçüler içeride bekliyorlar.
Allah bir silah
Şoför insin, kapıyı kilitlesin daha sonra. Kapıyı kilitle, sıraya geç.
Bana kim sıkıyor?
Sinan ve Hasan araçları korusun.
Troll kes, troll kes.
Hadi başlıyor değil mi?
Evet arkadaşlar, sessizlik.
Ciddi emiri vardı.
Geliyorlar, geliyorlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri. Türk Silahlı Kuvvetleri.
Adamlar sizi görmüyor şu anda.
Buradan içeri gir.
Türk uygun adım. İleri. Marş.
Geliyorlar.
Kuvvetleri. Yürüsene abicim, niye bekliyorsun?
Abi şu an.
Selam Selam durun, selam durun.
Yürü abi, yürü sen, yürü. Yürü sen.
Uygun adım.
Yürü. Yürü yürü yürü.
İleri. Marş.
Yürü, normal çizgiden herkes biliyor zaten. Çizgiden yürüsün. Kimse beklemesin önündekini.
Hazır olun.
Abi troll yapanın kafasına sıkacağım.
Hayır.
Kosmos trollüyor mu?
Çizgiden geliyorsunuz.
Bravo! Bravo!
Baran sırayı tamamla abi.
Bravo! Bravo işte bu.
Bravo arkadaşlar, bravo!
İşte bu.
Siz gelin, durun. Durun, dönmeyin, dönmeyin. Durun, bana bakın, bana doğru bakın. Gelin. Gel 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 gel. Herkes geçsin. Tamam. Komu, komutumla, tamam mı?
Üç komutum abi.
Türk Silahlı Kuvvetleri. Sağ. Dön. Silahlı Kuvvetleri. Sağ. Dön. Kafanı kaldır. Kim eğiyor kafasını?
Baran dön Baran.
Düzgün durun. Arkadaşlar çelenk koyacak Berk, Ç T ve Lernis. Onun dışındakiler ee, hareket etmiyor. Sadece onlar hareket edecek şimdi.
Komiserim.
Oyundan ses ses geliyor abi.
on Kasım Atatürk'ü anma gününde çelenk koyması için seçmiş olduğumuz arkadaşlar bir adım ileri.
Seçmiş olduğumuz arkadaşlar bir adım ileri.
Baran,
Arkadaşım Sadece Lernis ve Berk Ç T çıkıyor.
Marş.
Bunu uyardım. Ee, basketbol şeyinin ortasında gelin. Kırmızı yer var ya, kırmızı yerin çizgiye geçin hemen.
Tamam.
Ç T yaklaş sen de, o da yaklaşsın.
Turuncu çizgide duracağız mı abi? İlk beyazda mı?
Hayır. İlk beyazda duruyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı? Hazır olun. bir iki üçten sonra ilerliyorsunuz.
Eğilme tuşu hangisiydi?
İleri marş diyeceğim, bir iki üçten sonra.
X.
X. Eğilme, bakın söylüyorum. bir iki üçten sonra devam edeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Daha iyi bir açıya geçebilir miyim?
Uygun adım.
Uygun adım.
Marş.
Geri.
Marş. iki, üç. Yürüyün. Oraya gidince durun tam. Çökü, çök deyince aynı anda çöküyorsunuz.
Komut var mı abi?
Çök.
Çök, çökün şimdi. Çök. I'ya basın.
Bravo.
Boğaçan abi.
Kalk diyeceğim, aynı anda kalkıyorsunuz.
Kalk. Kalk.
Yanına çeksene, ben burada hiçbir şey göremiyorum.
Ladness.
Kalksana Ledness.
Abi ben kalktım da şey girdi galiba.
Kalk. Tamam tamam.
Tamam. Bekleyin. Geriye dön diyeceğim. Soldan dönüyorsunuz. Hazırlanın. Geri.
Geri.
Dön. Dön. Soldan dönüyor, biri sağdan dönüyor, biri soldan dönüyor.
Ledness döndü abi sağdan.
Arkadaşlar ileri marş diyeceğim. bir iki üç deyince unutmayın. Uygun adım.
Uygun İleri.
adım. Marş. bir, iki, üç.
Marş.
Yürüyün.
Boğaç abi yanına çek.
Çizgiye gelince durun. Gidin sıranıza tekrar.
Bravo.
Geriye dön diyeceğim. Soldan dönüyorsunuz. Geriye.
Geriye.
Dön.
Dön.
Eray yürüme, kimse kımıldamasın. Şimdi tüm takım aynı anda yapıyor, tamam mı? Tüm takım. Soldan döneceksiniz. Söylüyorum bakın. Sol tarafınızdan döneceksiniz. Ben dön deyince, tamam mı? Hazır olun. Türk Silahlı Kuvvetleri.
Silahlı Kuvvetleri.
Geriye. Dön.
Geriye.
Herkes dönsün. Aynen. Uygun adım ileri marş diyeceğim. bir iki üç deyince yürüyorsunuz, tamam mı? bir iki üçten sonra. Evet. Sarı çizgide duracaksınız, tamam mı? Hazır olun. Türk Silahlı Kuvvetleri.
Silahlı Kuvvetleri.
Uygun adım. İleri. Marş.
Uygun adım. İleri.
bir, iki, üç.
Marş.
Yürüyün. Sarı çizgide duruyorsunuz.
Bahadır hazır ol.
Ne yapıyorsun kardeşim? Deli.
Kıt adur.
Kıt adur.
Bahadır hazır ol. Ee, yavaş yavaş gel buraya. Türk Silahlı Kuvvetleri.
Kuvvetleri.
Geriye. Dön.
Geriye.
Soldan dönün.
Dön.
Geriye.
Birader bir şey soracağım. Şu an yaptığının farkında mısın?
Evet. Hazırız şu an. Bahadır'ı bekliyoruz. Ee, Bart'tan şey geçebilirsiniz. Şimdi de e, Genelkurmay Başkanı ve e, Emniyet Amiri e, on Kasım'da saygı duruşu için geliyorlar falan diye yazabilirsiniz.
Boğaç abi beni yanına çeksene, ben burada hiçbir şey göremiyorum. Haktan ismi.
Aşağıya düşebilirsin abi, gidelim.
Al işte.
Abi o zırhlı araçları koruyun bu arada, dışarıdaki polisler. Koruyan var değil mi o şeyleri? Zırhlıları?
Evet.
Tamam.
Bravo.
Arkadaşlar kimse helikoptere bakmasın.
Bravo.
Kafanızı oynatmayın. Birazdan dikkat çekeceğim.
Bahadır, orta.
Bak söylüyorum, birazdan dikkat çekeceğim. Ee, dikkat çektiğim anda herkes selam duruyor, tamam mı? Polisler ve ee, askerler aynı anda selam duruyor. Tamam mı? Dikkat çekince. Benim komutum.
Korkuyorum.
Heyecanlandım orada, özür dilerim.
Hazır olun. Dikkat! Dikkat! Herkes selam dursun, kafasını sağa sola çevirmeyin.
Kapatayım mı?
Evet, Genelkurmay Başkanı genel, kapat motoru. Genelkurmay Başkanı askerlerin önüne doğru, Emniyet Amiri de polislerin e, önüne doğru. Emniyet Amiri bak diğer tarafta polisler. Üç, üç tane polis oraya doğru.
O yanınızdaki sivilin adı ne? Onu söyleyin bize.
A O K.
Ben
Evet, hazır olun.
Ne adı ne?
A O K.
Genelkurmay Başkanı selam verecek. E, selamı verip indirdiği zaman herkes indiriyor. Hazır olun.
Bahadır motor.
Helikopteri kaldıraydık.
Motor dur.
Evet, selam ver abi. Genelkurmay Başkanı. Genelkurmay Başkanı burada mı?
Nasıl?
Selam veriyor musun şu anda?
Evet.
Tamam.
Helikopteri kaldır abi, kaldır.
İndirince söyle, şu an bizde vermiyorsun. Herkes hazır olsun. bir, iki, üç.
İndirdim indirdim.
Sağ ol diyorsunuz. bir, iki, üç. Sağ ol.
Tamam.
Oyundan. Herkes sağ oluyor.
Sinan. Sen ne
Tamam. Şu an selamları indirin. Selamı indirin.
Adam uçuyor, adam uçuyor.
Evet. Şimdi Genelkurmay Başkanı ve Emniyet Amiri konuşmalarını yapmak üzere potanın hemen altına gidiyorlar.
Abi.
Karşıdaki pota.
Çok fena abi.
Ne oluyor burada?
Benim sesim gelmedi değil mi?
Havadaki diğer helikopteri uzaklaştırın abi polisler. Koruyucu polisler.
Vurayım mı?
Ee, uzaklaştırın abi.
Gidiyorum.
Benim oyundan sesim geldi mi demin?
Geldi.
Geldi.
Kosmos'u uzaklaştırayım mı abi? Kosmos'u.
Bir tanesi düşüyor zaten şu an.
Ya F P S çok düşük.
Evet, şu an konuşma yapılıyor, sessiz olun.
Kamikaze yapacaktı.
Genelkurmay Başkanı konuşmuyor.
Genelkurmay Başkanı konuşuyor mu şu an?
Şu an var ya, sesler kesik kesik geliyor burada.
Sen yine de yap abi konuşmanı. Yap abi, başla sen yine de.
Ağzı oynuyor da.
Şimdi arkadaşlar.
Geliyor.
Beni tutukladılar amına koyayım.
Abi küfür ediyor.
Sevgili silah arkadaşlar.
Beni
Vur vur.
Ve Sayın
Kim küfür ediyorsa vur.
Uzaklaştır, on beşinde kapat.
Küfür eden kim?
Müdahale etmeyin. Polisler hiçbir şekilde müdahale etmeyin.
Abi S K kontrolü e, müdahale izin var mı?
Hayır dedim. Bir daha sorarsan banlarım seni.
Yok abi, vurmadım zaten.
Sessizlik.
Bak beni
Büyük önder fikir, ideal ve eserleriyle
Buyur memur bey.
Abi benzin çok az kaldı, düştüm düşeceğim.
Sessizlik.
Dilimizden sanatımıza,
Yeni bir uçak ayarlarsan Özgür.
Kanka.
İmkansız, e, sivil değilim şu anda.
Ve en sıcak duyguların içinde
Açan
aramızda hep yaşayan
Vural'da V I P var ya. Vural'ı çekersin o çıkartır.
Saygı, saygı duruşuna şey yaptım ama.
Emni yok, emniyet amiri şey yapacak.
Lazlar da bir şeyler yapmak istiyormuş.
Ölüm Ben konuşmamı yaptım.
Oturun oturun.
Benim konuşmam bitti de.
Tamam. Tamam.
Bitmedi hala geliyor.
Yıl dönümü
Yavaş yavaş.
Sorayım mı Lazlara ne yapıyorsunuz diye.
Herkese düşen
Efendim?
Lazlar da bir şeyler yapmak istiyormuş galiba.
Görev
Hazar mı?
Laz, Ö K klanı.
Bilmiyorum onların ne yapacağını. Planda yok yani. Bokunu çıkartabilirler olayın. Bence şu an katılmasınlar. Şu an konuşması bitti sanırım.
Değerlerini her koşulda korumak.
Şşş.
Atatürkçü düşünce. Benim var ya, bayağı da önceden bitti konuşmam. Türkiye'yi aydınlık yarınlara
Türkiye aydınlık yarınlara Oradasın şu an.
taşımaktır.
Bitti mi?
Şimdi arkadaşlar.
He.
Devam et.
Say saygı duruşuna mı davet ettin sen?
Evet.
Evet.
O kötü olmuş ya.
Bir dakikalık
Neyse bırak oradan devam etsin.
Ben bozok konuştu sandım ben ya.
Saygı duruşu.
Abi
Türk Silahlı Kuvvetleri hazır olun.
Ya.
Ee, silah omuza diyeceğim. Herkes bir iki üç komutunu bekledikten sonra silah omuza alıyor, tamam mı? bir iki üçten sonra hazır olun. Evet. Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Silahlı omuza. bir iki üç.
Silah Omuza.
Bir iki üçü beklemedi.
Ben bekledim.
Dikkat!
Ben bekledim.
Dikkat! Selam durun. Evet abi, biri siren açsın, biri kimse ben açıyorum desin, ismini söylesin.
Ben, ben açayım mı abi polisin?
Hazır benim şu an.
Ne?
İstiyorsan direkt açıyorum.
Bozok, Bozok açıyor.
He, var.
Ha, diğerleri açmasın.
Tamam.
Vallahi bayağıdır yok evde yani, öyle bir şey varsa zaten çoktan biterdi. Yani bayağıdır girmiyor öyle eve bir şey.
Sireni çal abi.
Bozok hadi.
Abi ben açayım mı?
Bozok.
Dur amına koyayım.
Açıyor açıyor şu an.
Alacağım bir tane zaten.
Tulparan abi, Tulparan abi. Ben de gelsem olur mu abi helikopteri garajı çekip? Yoksa alacak mıyım ben onu şeyde?
Geri alacaksın.
Alacaksın, alacaksın.
Tamam o zaman.
Sen fazla uzak değilsin değil mi?
Ka- şey indim, karakola indim.
Tamam, hazırlan, motoru çalıştır. Havaya kalk, bekle. Çağdaş'ın folyo bitmek üzere bu arada.
Çağan.
Motorloki tepenize söyleyeyim.
Bu Ö K klan ne yapıyor?
Çağan abi, Çağdaş değil.
Ee, Boğaçan yukarıda bir tane uçan helikopter var, onunla ilgilenebilir misin abi?
Motlok mu?
Bir tane uçuyor vallahi, kimin o bilmiyorum.
Mottoloki. İndirim mi abi, troll yapıyor her zaman.
Yok, adını söyle bana tam adını.
Mottolok.
Mottoloki.
M ile başlıyor değil mi?
Evet.
Abi siren ee, yavaş yavaş bitir de fazla uzamasın. Ee, ondan sonra konuşmanı yap. Bozok.
Aha az daha.
Tamam, süper oldu.
Geçiyor musun abi sen?
Hayır, emniyet amiri konuşma yapacak.
Benzin kesin bitiyor abi.
Biterse Vural çeker, Özgür. Vural sana uçak çıkartır ondan sonrasında.
Tamam. Özellikle gidelim. Acil bırakma.
Helikopter düştü.
Konuşmaya başlayayım.
Bir dakika bekle. Tamam, şimdi başlayabilirsin.
Hazır indirelim.
Civarda var ya.
Ee, şey yavaş yavaş gelsin buraya. Kajman yavaş yavaş gelsin.
Geldim.
Yavaş yavaş in.
Sayın Genelkurmay Başkanım, sevgili silah arkadaşlarım. Bugün burada Yüce Atamızın vefatının yetmiş yedinci yıl dönümünü hasret ve hüzünle anıyoruz.
Abi orada konuşan kimse onu taserlasana, polisler oradayken. Konuşanlar kimse onları taserlayın.
Müdahale etmeyin.
Ciddiyim, ismini söyleyeyim.
Müdahale etmeyin.
Tamam.
Vatanımızın,
Bir saniye.
Cumhuriyetimizin kurulduğu günden bu yana bölünmez bütünlüğünü siz değerli silah arkadaşlarımla beraber
Bana ateş eden kimse ateş etmeyi kesebilir mi?
Polisler değil, başka işlemez.
Emanet
Ben ya.
bu vatanı Kanımızın son damlasına kadar koruyacağımıza and içeriz.
Ses.
Siz değerli arkadaş, silah arkadaşlarımın bu vazifeyi olması gereken şekilde yerine getirdiğini biliyorum. Ve sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Alkış, alkış.
Süper abi. Kajman insin buraya.
Bravo.
Emniyet Amiri ve Genelkurmay Başkanı Kajman'ı biniyorlar.
Abi bana sıkanı bulma şansınız var mı ya birazdan, çünkü enjini götürecek.
Saygı
Ha, şu an sıkıyor mu?
Biri ateş ediyor abi hala.
Hala gidiyor mu?
Kim o sıkan kim?
Bak, bilmiyorum, görmedim. Ben beri sıkıyorlar.
Sarı mı şu anda senin?
Tamam. Sen devam et.
Nerede
Sarı mı senin?
Bekle, izliyorum şu anda bak abi.
Yok, değil şu an.
Tamam.
Nerede Özgür?
Emniyet Amiri ve e, Genelkurmay Başkanı biniyorlar.
Şey, şeyde abi. Sarı vinç var ya, sarı vinç. Sarı vinçin orada.
Ne? Nerede?
Havala çıkışında sarı vinç var ya orada.
Aç aç helikopteri aç.
Açıldı.
Abi
Üstünde mi altında mı?
Ortasında.
Ben almaya gidiyorum. Abi.
Kajman havalansın.
Müdahale etmeyin.
Karakola gitsin.
Tekrar ediyorum, müdahale etmeyin.
Şimdi öteler düzeltiyor.
O S K'ları geberteceğim ben, güzel çektiler.
Türk Silahlı Kuvvetleri hazır olun, rahat diyeceğim, selam indiriyorsunuz, tamam mı? Ee, saygı atışına geçiyoruz arkadaşlar. Biri Dart'tan saygı atışı diye yazabilir.
Emeğinize sağlık arkadaşlar.
Ee, Ondan sonra şey, uçak hazır olsun birazdan, tamam mı? Hazır olsun, gelmesin daha uçak. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri hazır olun, dinleyin. Türk Silahlı Kuvvetleri rahat.
Silahlı Kuvvetleri. Rahat.
İndiriyorsunuz selam, selam indirin. Baran selamını indir.
Müdahale indir. Müdahale indir.
Arkadaşlar e, saygı atış için hazır olun diyeceğim, tamam mı? E, silahlarınızı çıkartıyorsunuz, geri C T R'ye basıyorsunuz.
Beyaz abi komut var.
İndir indir helikopteri.
Komut, komutlar var.
İndir, ateş açılacak.
Efendim duymadım abi.
Komutla olacak. E, söyleyeceğim. Bir, iki, üç.
Abi ben geçip yoksa ben çakılacağım şimdi.
Tamam sen e, Kavala'ya in. Şeye in. E, neydi o? Polis merkezine in. Görev bitiyor zaten senin.
Ben şey abi.
Abi sakın Eray kitleme, tam bitirmeyecek şu an.
Bekle.
Bekle. Kim Özgür bana at, on dakika bana at.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Saygı atış için hazır.
Saygı atış için.
Çakacak.
iki, üç. Silahları çıkart.
Sıkıntı yok.
P B T Eray abi.
Ya Özgür abi baksana ne kadar şey, şey var.
Nişan al diyeceğim, hazırlanın. Nişan. Nişan.
Bahadır emniyete
Herkes yukarı doğru. Herkes yukarı doğru. Yukarı yukarı yukarı.
Ben beyler- Ben atlıyorum.
Yukarı kaldırın silahları. Evet. Şarjör değişti bak. Ee, emniyeti aç diyeceğim. Herkes şarjör değiştirecek, tamam mı? Polisler de yapıyor aynı şekilde. Ee, paraşütle inen polisler.
Polisler.
Tamam gel, birazdan geleceksin. Ee, Çağan bekle.
Sen kimi kelepçeliyorsun?
Bitti abi. Şimdi Emniyet aç.
Emniyet aç.
Boşa kaldı şimdi, tamam mı?
Şarjör değiştiriyorsunuz. Bitti, Bitti mi şeyin? Tamam o zaman ee, Özgür Vural'ı çeksin.
Burak sivil misin?
Özgür sen Vural'ı çek.
Yok değil.
V I P'si var ya.
Sivil değil, sivil değil.
Sen kimi bayıltıyorsun?
Abi ben
Propagandacı.
Evet.
Propagandacı var aramızda.
Atış. Serbest.
Aramızda boykotçular var.
Bekleyin, ateş ediyorsunuz şu an. Üçten sonra. Herkes hazır Bir, iki, üç.
Aramızda boykotçular var. Beni bayılttılar.
Bir kere. Bir kere.
Memur Bey.
Tamam. Bir, iki, üç.
Aa mermi kafama düştü.
Bir kere.
Aramızda e, isyan çıkarmak isteyenler var.
Bir, iki, üç. Bir kere.
Memur Bey yardım edin.
Emniyet kapatacağım, şarjör değiştireceksiniz hepiniz. Emniyet kapat.
Ne yapıyorsun ya?
Bir dakika ben öldüm şimdi.
Tüfek omza diyeceğim. bir iki üçten sonra, tamam mı? Hazır olun. Polisler ve askerler aynı anda.
Burak sivil gidiyor musun?
Tüfek, tüfek, omza.
Omza.
bir, iki, üç.
Bak D L G bir daha bayıltırsan var ya seni Hey.
Herkes omza koysun silahı. Polisler ve şeyler.